Merhaba arkadaşlarım ya. Bugün Wolf Sass'ı yemiyorum çünkü hız gördünüz ya? Yine namaz almadı mı ya? Gördünüz gibi mi ya? Bugün iftar yapacağız mı ya? Gördünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördünüz gibi mi ya? Şükür tükendi mi ya? Gördünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördünüz gibi ya? kendi mi ya? Evet mi ya? Gördünüz gibi ya? You and tricky and give me off. You're done with give me off. Let me off. det didn't skip me off. Which must go and do what you want in me off. God didn't skip me off. Let me off. Don't give me off. Let me

Cadı nasıl mi af? Evet mi af? Yani nasıl mi af? Yani sizde falan gel gelecek mi af? Cadı nasıl mi af? Evet mi af? Gördüğünüz gibi mi ya? Kank Tüken tükenci mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet miyav. Gördüğünüz gibi miyav. Evet gördünüz mü? Artık ben tükeneceğim miyav. Gördüğünüz Evet miyav gördünüz gibi miyav. Ki ben tükeneceğim miyav gördünüz Evet gördünüz gördünüz Evet gördünüz Evet mi ya gördüğünüz mi ya? Güven tükendi mi ya? Sekiz bir tatlı çok az kaldı mı ya? Gördüğünüz gibi evet, mi ya? Sinci hafta var mı ya? Daha tüken, çok az kaldı ya? Evet, <laughs> <laughs> evet, gördüğünüz gibi ya? Evet mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi ya? Evet mi Çok güven tükendi ya? Gördüğünüz gibi <laughs> ya?

Cut me off, cut me off, cut me off, cut me off, me off, Let me off, cut me off, cut me off, cut me off, me off, Let me off, me off, me off, Let me off, me off, me off, let me off, me off, me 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 off,

miyim? Ya ya demesin cevap. Geliyorum. Şimdi hemen geldim. Evet. Ya geldim. ya. Şimdi hiç mi bir şarkı? ya? Ya demesin ya? Evet ya, mi ya? Ya demesin mi bir Ne mi ya? Ya Evet mi ya? Ya mi ya. Let sí? evet, me off. Let me off. God didn't give me off. He went scratching me off. God didn't give me off. God didn't just give me off. God didn't just give me off. me off. My is me off. Let me off. I'll yeah, do here I so i got to the bed now What? What? Cuz I'm like skin Oh, you're lovely! You're lovely! You're so i do <laughs> Oh ya şincap. Gördün mü sen? Yani çok hızlıyız. Evet. ya? Gördünüz değil ya? Gelin abla şu şey. Hadi ya gol atmak istiyoruz. Değil mi? Ama bakalım. Hayır. Bunu hiç bakmayacağım. Hadi ya nasıl gol atacağız? Hadi. Bülü olmadı. Oh. Gol. Oh. Baktıksa şimdi gördüğünüz gibi mi ya? Şimdi golü de bulunmuş. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? İnşallah ben atarım ya bu sefer. Kaç gündür deniyorum deniyorum olmuyor bir türlü. İnşallah Allah'ın izniyle bugün atarım oh, ya. Oh hayır. Gol yedik. Gol yedik şimdi ya. Ya bu mübarek finalde atarım ben ilk Evet miyav geldi kim miyav? Hadi miyav? Sayın miyav evet miyav geldi kim miyav? Kitabı gol Evet miyav? Aldık mı kısım? Geldiğiniz miyav? Evet sizin cevap gelin mi? Gelin mi yine? Evet. Sen de, bu iyi ya. şey var ki işte. ya bu adam ya gelmiş. ününü hmm. duydura. Şimdi var Şimdi biz oynayacaksın. Ne evet, biz oyn? Dur ya ne Yine bir daha tepkiler. Hazırım ben maçı. Sen de hazırsan başlayalım. Evet mi of. ya? Gördüğünüz ya. Şimdi yapma oynayacağız mı Evet mi o? ya? Şöyle bakayım şimdi sinir cevap. Hazırım. Evet, ya bakayım sen. Ah, çok güçlenmişim. şimdi cevap ya. Gördüğün gibi sinir cevap. Evet mi o? Evet. Maşallah. Evet. Yani, yani, Gözü. Gözü. ya? Maşallah. Merhaba. yani. Hoş mu ciddi, benim ya geldin? Ya evet mi ya geldin? Kim mi ya? Ben sen kazandın Evet mi ya? ya Geldiniz geldin, kim ya? Evet mi ya? ya Geldiniz geldin, kim mi ya? Şimdi maç hazır mı? oyunu kuruyor. Evet savaşlayın. Ramazan pidesi de çok lezzetli durmuyor mu eklemde? Çok lezzetli diyenler like atsınlar artık. İlk golü buldun Tanush. Tanush. İlk golü <oru> buldun. <laughs> <laughs> <İlk oru buldum. gülüyor> <laughs> <laughs> ben de yani. Ne oldu bu Ne oldu? Evet. Ya deniz gibi ya, kaçandın kaçandım ya. Şu arkadaşımla da tanımış bin. söyleme. Allahuekber, Allahuekber. Allah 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 Kalkmışım artık Allah ya, mi ya? Rezan okunuyor bu arada ya? Evet. ya? Evet. Dayımızda mi ya? Yapıyoruz. ya. Allahuekber, Allahuekber. Herkese Hı, Evet, şimdi ya. Gördüğünüz gibi ya, çıkan çıkan ya? Gördüğünüz gibi ya? Evet ya? Gördüğünüz gibi ya, çıkan çıkancı mı ya, gördüğünüz gibi ya? Bay bay. Evet ya, gördüğünüz ya? Kendi saklı bay mı ya?